Selam, şu an size çok saçma bir yerden bildiriyorum, farkındayım ama havaalanındayım arkadaşlar ve İstanbul'a gitmek için uğraşıyorum ama şu an beş elli beşe kadar <laughs> sabahın körü, şu an saat dört buçuk bu arada. beş elli beşe kadar beklemem gerekiyor kontuarda. O yüzden ben de şimdi kitap okumak için muazzam bir zaman diye düşündüm ve Ateşpare'ye başlıyorum. Okurken neler olacak? <laughs> Selam, dün sizi havalimanından karşılamıştım ve Ateşpare'ye başladığımı söylemiştim. Ve Ateşpare'de gerçekten çok çok ilerledim. Gerçekten hani okurken bir uçağa yetişmekte <laughs> zorlandım. İki, uçaktayken de gerçekten çok severek okudum. Zaman nasıl geçiyor anlayamıyorum. Kitaptan yavaş yavaş birazcık bahsedebilecek kadar bilgi sahibiyim. O yüzden birazcık konuşmak istiyorum. Aşkın isimli bir seri katil var ve bu seri katilin bir misyonu var ki o da masumlara, kadınlara ve çocuklara dokunmamak. Okuduğum neredeyse tüm cinayet romanlarında kadınlar hep cinayet yapan kişi değil, genelde öldürülen kişilerdi ama ilk defa bir seri katilin bir kadın olduğunu okumak aynı zamanda hem birazcık feminist bir duygu uyandırıyor insanda ki uyandırmaması gerektiğinin ben de farkındayım evet, ama aynı zamanda evet ya biz bunu da yapabiliyoruz <laughs> gibi bir yanılgıya da düşüyorsunuz. Çok keyif aldım. Kitap o kadar akıcı ki dediğim gibi hani havaalanında olmama rağmen mekandan direkt soyutlanabildim. O kadar ses olmasına rağmen çok güzel bir şekilde hikayeye odaklanabildim ve bu beni çok mutlu etti. Ateşpare'yi çok sevdim. Dediğim gibi yüz ellinci sayfalardayım şu an. Yavaş yavaş böyle yüz sayfada bir falan size bir update girmek istiyorum. Bu birinci update'imizdi. Bakalım kitap hakkında sonradan neler düşüneceğim. Evet arkadaşlar, şu an ciddi anlamda neredeyse böyle yarıladım hikayeyi ve yarıladığım için hem mutluyum hem de çok mutsuzum. Mutsuz olmamın sebebi gerçekten hikayenin çok çok güzel ilerlemesi, aynı, aynı zamanda da biteceğinden birazcık üzülmeye başlamam. Birazcık spoiler vermeye başlayacağım artık an itibariyle. Umarım sizin için bu sorun değildir. Eğer sorunsa, kitabı henüz okumadıysanız ve spoiler almak istemiyorsanız videoyu burada bir kesin, bir böyle bir dakika falan ileriye atın. Ve çok hırs yaptı. Gerçekten çok fazla hırs yaptığı için de hırslarına birazcık kurban gitti gibi düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani çok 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 uzun bir süre yapması gereken bir planı çok çabuk bir süreye sıkıştırdı. O yüzden de birazcık patladı ve yakalandı. Yakalanmasıyla birlikte hikaye çok farklı bir alana sardı ki ben bu farklı alandan memnunum açıkçası. Şu anda en az önceki kadar keyif alıyorum okumaktan. Hikaye çok farklı bir alana gittiği için de çok çok heyecanlıyım kitabın devamı için. Ateşpare o kadar güzel ilerliyor ki şu an gerçekten böyle bitirip hızlı bir şekilde ikinci kitabı da okumak istiyorum ama bildiğim kadarıyla ikinci kitap çıkmadı henüz. Zaten bu da yeni çıktı. Ateşpare gerçekten çok çok yeni bir kitap. O yüzden Birazcık üzgünüm. Bitecek çünkü. Çok az kaldı. O yüzden şey gibi, manganın bir sözü vardır. Bilir misiniz bilmem. Mutluluk bile bir acı veriyor. Çünkü sonu var biliyorum diye. Şu an o moddayım. Biraz gece oldu. Birazcık yoruldum. Yarın geri kalan update'i de size gireceğim. Bu arada hikaye ilerledikçe şöyle notlar almaya başladım ve bunlar çok güzel oldu. Yani bunlara bir de post-it ekleyeceğim ama post-itlerimin hepsi İzmir'de kalmış. İstanbul'da hiç post-it bırakmamışım. O yüzden şu anlık böyle notlar alıyorum kitabın üstüne. Çok çok hoşuma gitti bu muhabbet. Sonradan böyle kitapların sayfasını karıştırdığımda da çok eğleneceğimi düşünüyorum. Şu anlık okuma tavsiyesidir. Bunu böyle yapabilirsiniz. Ben çok keyif aldım. Arkadaşlar normalde birazcık daha okuyup ondan sonra update girecektim ama muazzam deli dehşet bir şey oldu ve yuh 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 diyerek böyle bu kamerayı açtım. Şu an aşırı heyecanlıyım. Çünkü Bay Bora'nın ölümünden sonra bilincini bir bilgisayara aktardılar. Ne? <laughs> Muazzam ilerleyen bir suç romanıydı aslında Ateşpare. Biliyorsunuz ki Ateşpare güzel bir suç ve böyle kaçmaca kovalamaca seri katilli, kiralık katilli bir hikayeydi. Arada böyle işte entrikalar falan oluyordu ama an itibariyle hikaye bilim kurguya da kaydı ve çok güzel de başarmışlar. Çok şaşkınlıklar içerisindeyim. Kitabın başından beri bir şey eksik, bir şey eksik, bir şey eksik diyordum. O eksik olan şeyi bulduğumuz için çok mutluyum. Yazar öyle bir işlemiş ki onu bayıldım okurken. Yani gerçekten böyle zemine hazırlanmış bir işti. Ayrıca Ateş ve Aşkın'ın arasındaki bu dönen şeyleri de çok sevdim. Onu da söylemek istiyorum. Şu anki update'im de bu yöndedir. Yani şok, çok şok. <laughs> Çok şaşkınlıklar içerisindeyim ve daha ne kadar güzelleşecek bu roman diye bekliyorum açıkçası. Yakın bir zamanda okuyup bitireceğimi düşünüyorum. Az bir sayfa kaldı. üç yüz altıncı sayfadaydım. Yani muhtemelen yakın bir zamanda buna son vereceğiz ve tüm böyle kitap hakkındaki yorumlarımı da genel olarak toplayıp bir böyle videonun sonuna doğru bir yorum şeyi çekeceğim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin ki kitap hakkındaki her şeyi konuşmuş olabilelim. Korona boyunca bu arka planı sürekli görüyordunuz. Şu anda da böyle son bir şey için bu arka plana geldim. Bu kitabı burada İstanbul'dayken hazır. Burada böyle korona arka planımdayken sonlandırmak istedim. Ateşpare'nin sonuna geldim. Bitirdim. Yaklaşık bir saat sonra falan bitmişti zaten. O yüzden hemen böyle daha ışığımız gitmeden hazır bir ışığımız varken yorumunu yapmak istedim. Kitabın genel atmosferi çok karanlık ama ben bu kitabı çok başarılı buldum bu konudan dolayı. Ayrıca sürekli söven bir seri katil profili olması ve bu seri katilin aslında bir kadın seri katil olması da ayrı bir güzellikti bence. Pusat'la Bahar'ı da çok sevdim bu arada. Bahar karakteri bana Ezel dizisindeki Bahar karakterini çok anımsatıyor. O yüzden onu okurken tamamen Bahar'ı böyle zihnimde Ezel'deki Bahar olarak canlandırdım. İkinci kitabı gerçekten çok çok büyük bir heyecanla bekleyeceğim gibi görünüyor. Şu ana kadar yani okuduğum en hızlı akan ve Aynı zamanda bana kendini en çok okutan kitaplardan bir tanesiydi. O yüzden Ateşpare'ye bayıldım. Ayrıca biliyorsunuz mu bilmiyorum ama bir Reels videosu da çekmiştim Ateşpare'ye. Daha o zamandan beri böyle dikkatimi çekmiş ve gerçekten okumayı çok istediğim bir roman olmuştu. O zaman hemen böyle tüm kitabın yorum videosunu çekmeye başlayayım. Çünkü dediğim gibi kitabı artık bitirdim ve bu arada içini de göstermek isterim. Kitabın içi de çok güzel. Şöyle ve şöyle bir V harfimiz var. Görüyorsunuz kitaptaki gibi tam olarak böyle düzgün bir V harfi değil ve böyle parıldıyor siz onu ışığa tuttukça. O zaman kitap hakkındaki genel düşüncelerimi ve kitap hakkındaki tüm yorumlarımı sizlerle paylaşmanın vakti geldi kitabı bitirdiğimize göre. Aşkın isimli bir karakterimiz var ve Aşkın bir seri katil. Ama bu seri katilin çok katı bir kuralı var ki o da şu: kadınlara, çocuklara ve masumlara dokunmuyor. Herkes asla yakalanamayan bu seri katilin gücünün kas gücünden kaynaklandığını düşünüyor ve bu yüzden bu seri katilin hep erkek olacağı düşünülüyor. Fakat Aşkın bir kadın ve kadın olduğu da çok fazla düşünülmediği için Aşkın ne zaman bir katillik yapsa, bir cinayet işlese asla yakalanamıyor. Ha bir de bu arada küçük tatlı bir yapısı var ve bu yüzden de şüpheli durmuyor da. Yani hani dışarıdan gördüğünüzde ciddi anlamda normal bir kız olarak değerlendirebileceğiniz birisi ama aslında kiralık bir katil. Çok havalı değil mi? Bir yeni kurbanı geliyor. Ateş Alanguva. En az Aşkın kadar zeki ve en az Aşkın kadar tehlikeli bir karakter Ateş. Tabi Aşkın ya da V diyelim pusuya yatıyor ve bu Ateşi öldürebilmek için kendi kendine planlar kurmaya başlıyor. Ama tabii ki bu planları kurarken aynı zamanda ilk defa kendi denginde bir kurban kendisinin karşısına geçtiği için bayağı bir hırs yapıyor ve bu hırsı da tabii ki de ona pahalıya patlayacak gibi görünüyor. Ben kitabı gerçekten kaç günde, iki üç günde mi bitirdim? Ve o kadar akıcıydı ki hızlı bir şekilde okumayı istemedim çünkü notlar almam gerekiyordu. Sindire sindire okumam gerekiyordu ki ona rağmen çok hızlı bitirdiğimi düşünüyorum. Ben Ateşpare'yi çok akıcı buldum. Eğer siz normal bir şekilde notlar falan almayarak okuyorsanız bir günde halledebileceğiniz, hızlıca okuyabileceğiniz bir kitap. Artı on sekiz bir kitap bu arada. Gerçekten hem cinsel ögeler açısından hem de kan, vahşet açısından deli dehşet bir artı on sekiz kitabı. O yüzden eğer on sekiz yaşından küçükseniz bence bu kitabı asla okumamalısınız. Ama on sekiz yaşını <laughs> geçer geçmez de yapacağınız ilk şeylerden birisi Ateşpare'yi okumak olmalı bence. Tehlike, suç, entrika aynı zamanda çok minik ama böyle hani bir damla romantizm <laughs> arıyorsanız Ateşpare'ye bakabilirsiniz. Romantizmi biraz daha Bahar'la Pusat'ta bulacaksınız ama ben bu kitabı çok umut verici de buluyorum o konuda. Genel olarak benim Ateşpare'ye karşı yorumlarım bu şekildeydi. Umarım siz de fikirlerinizi benimle paylaşırsınız. Ateşpare'yi okuduysanız yorumlarınız nelerdi? Karakterleri sevdiniz mi? Hikayeyi sevdiniz mi? Bunların hepsini aşağıya yazarsanız çok çok mutlu edersiniz beni. Çünkü fikirlerinizi çok merak ediyor ve onları önemsiyorum. O zaman videomuzun sonu, yani Bitti. <laughs> Ateşpare de bitti. Şu an bir boşluğa düştüm. Gerçekten Ateşpare bittiğinden beri bir boşluk içerisindeyim. Umarım o boşluğu güzel bir kitapla da doldurabilirim. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.